Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide arkadaşlar Orhan Gazi ölmeseydi e, ne olurdu serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son e, bayağı bir gün olmuştu ben video atmayalı. yedi mi sekiz mi bilmem kaç gün oluyor. Bu videoyu ne zaman atarsam o zamana göre konuşmam gerek. Bayağı uzun zaman oldu. Neyse boş verin, oralarını konuşmayalım. Şimdi atacağım. Daha sık video atmaya çalışacağım tabii de arkadaşlar.
Siktir lan.
Biliyorsunuz arkadaşlar Age of History üç çıktı. Ben de onun videosunu çekeceğim yakında. Şu seri bitirelim, Orhan Gazi serisini çekeceğiz. Onda Age of History üçe geçeceğiz yani. ikiyi artık oynamayacağız. Haftaya acaba ayarlar mıyım bakarım. Bu serinin zaman biter sona göre. Biz en son arkadaşlar Orhan, çok garip bir giriş yaptım bu arada, onun farkındayım da ben. En son biz Orhan Gazi serisindeydik. Video atmadım yedi gün filan. Devam ediyoruz şimdilik. Hemen şöyle gidelim. Onun ses fazla mı bana mı fazla geliyor? Orhan Gazi ile en son biz bayağı Anadolu'yu almıştık yani, bildiğiniz bayağı bir devlet almıştık yani. Trabzon alacağız. Trabzon'dan sonra Gürcistan, Bitlis, e, Ermeni Krallığı filan diye gideriz. Oradan Memlük'e kadar uzayabiliriz. Şimdi şuradan Great Horde ile ilişkimizi geliştirmeye devam edelim. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada birkaç gündür video atmadığım için. Artık arkadaşlar videolar daha sık gelecek arkadaşlar. Hasta filan olmazsam.
Bahane uzmanları bugün görev başında. Adeta profesör olmuşlar artık bu konuda.
Kıbrıs'a savaş ilan edeceğiz. Kimse gelmiyor. Tamamdır. Şunu da alalım. Kıbrıs düştü. Kıbrıs'ın topraklarını aldık. Şuna ikisini de şöyle asimile edelim. Tamamdır. Age of History üç e, çıktı, ben gördüm arkadaşlar. Gördüm. Yani bayağı yani çıkalı bayağı oldu. Age of History üçe geçeceğiz. Haftaya büyük ihtimalle seri ben bitireceğim. Çünkü en hızlı şekilde seri bitirip direkt geçeceğim. Çünkü ben bir serinin yarımda, yarım kalmasını sevmem. İlk başta bir inceleme yaparız Age of History üç hakkında. Sonradan seri falan yaparız. Şimdi şimdiden siz söylersiniz mesela bu videoda Age of History üçte mesela ilk ne serisi yapalım? Büyük ihtimal Osmanlı serisi yapacağız ilk, ilk serimizde. Ee, mesela hangi padişah ya da Osmanlı istemiyor musunuz? Orayı bilmiyorum artık. Söylersiniz. Osmanlı neden istemeyesiniz ki, değil mi? Osmanlı herkes ister. Ben dahil.
Olur olur, yeriz yeriz.
Bu arada biz biraz daha Balkanlara gidecektik. Anadolu'yu biraz bırakalım da ananı satayım, İstanbul'dan ordu çıkardım. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Biz en son buraya bayağı bakmıştık değil mi? Festival yapalım. Yatırım yapalım. Nüfusu tekrardan artsın çünkü. Yanlışlıkla İstanbul'un nüfusunu sömürdük arkadaşlar. Gebze'den çıkaralım, İstanbul'a gönderelim. Biraz da İstanbul'u genişlettikten sonra arkadaşlar oraya şey yaparız. Başkent yaparız. Eflak Savaşı ile Eflak değil lan, Bulgaristan Kralı Eflak burada. İkinci Bulgar İmparatorluğu yani. Girdik. Orada bunlar denizden geliyor mu? Gel, geldiler bile yani, ben geliyorum falan diyene kadar.
Tamam. İkinci Bulgar İmparatorluğu'na düşürmeye başardık. Ee, ikinci Bulgar İmparatorluğu'na şöyle aldık. Lan Sırp. Vay piçler. Piçe bak.
Piçe bak.
Nasıl bir kurulmuş lan buraya. Ver lan şu topraklar bana. Sırbistan'dan toprak alacağız. Şurada, şuraya ordu basalım, buradan gelmesinler. Para bitti la. Harbiden para bitti, dur tamam. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Ne kadar ordu bastım lan ben? elli altı bin ordu basmışım. altmış biraz fazla abarttım da. Tamam, ittifakı yoktur. Alttan saldırmayacağız. Biz sadece alta, alttan o saldırmasın diye ordu koydum ben. Üste biraz daha destek atacağım. Çünkü üstte çok az ordu var. Başkent üstte. Yani başkent üstte olduğuna göre ne demek bu?
Ne bileyim abi.
Ananın gözü demek. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Yukarıda daha fazla ordu var. Haydi. Falan filan deme arkadaşım, haydi.
Falan filan deme ya.
Anan aldılar. Şöyle git, şöyle git. Tamam. Sırpları da düşürmeye başardık. İyi bir şey bu. Hepsini alabiliyoruz. Balkanları yani neredeyse aldık. Birkaç toprak daha var Balkanlardan almamız gereken. Onları da aldık mıydı komple Balkanları alacağız. Ama yani kısacasına aldık yani Balkanları. Lan para bitti lan. Para bitti lan. Abicim biz fakir miyiz lan?
Evet.
Neden para az? Para suyunu çekti galiba arkadaşlar. Acaba kırk bin ordu bize fazla mı? Fazla da olabilir. Az da olabilir. Bilmiyorum.
Hay anasını satayım ya.
Ne kadar ki bizim ekonomimiz? iki milyon, pardon nüfusmuş o. dört yüz bine yakın. Bunlar iki yüz elli bin. Tamam, ben Macaristan alırım anasını satayım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Macaristan'dan sonra Bohemia Krallığı geliyor. İkisinde de amınım ikisinde kral aynı la. Bunda da Sigmund. Bunda da Sigmund.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Oğlum bunlarla ilişkim neden bu kadar yüksek la? Great Horde ile arkadaşlar ittifak bozup Bohemia ile ittifak olacağım. Bu Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olduğu için arkadaşlar biraz sakıncalı ama bununla ittifak kurabilsek var ya on numara olacak. Gel lan Macarları alalım. Hazır ordumuz var. Ana ne oluyor lan? Macarlar inşallah bizi yok etmezler arkadaşlar. Hatırlıyorsanız biz Bizans'a da girmiştik bu şekilde. Bu şekilde girmemiştik de sonuç kötü olmuştu. Bizans'ı almayı başarmıştık ama aslında da. Sirgu. Sakin ol oğlum, sakin ol oğlum. Şunu çok tedirginim arkadaşlar. Bir anda böyle bilmem ne kadar ordusu çıkıp bizi yok edebilir. O yüzden yani bir korkmuyorum değilim yani. Tam bitti arkadaşlar Macaristan. Güzel. Macaristan'da komple almaya başardık. Orhan Gazi ile. <laughs> Orhan Gazi ile aldık. Lan Bohemia gidiyor. Hayır. Al kurdum. Arkadaşlar Bohemia ile ittifak kurduk. Bu iyi bir şey. Neden? Çünkü oyunun ikinci sırasında. Biz ise dört. Memlük kaç? Memlük dokuz. Memlük alabiliriz. Bu ne lan? Alexandria. Ha pardon. Biraz fazla ordu basalım çünkü Memlük'e de gireceğiz bu savaştan sonra. Bohemia ne? Nom Köln. Köln ne alaka?
Saldır. Ultimatom da atabilirdim aslında da. Bilmiyorum. Saldırmayı tercih ettim. Güzel. Macaristan'ı komple düşürmeye başardık. Macarlar bitti. Sırada Eflak var. Bu otomatik assimilation mi biraz saçma olmuş ama oluyor yani. İşimize yarıyor. Oğlum o kim lan? Ben kendi toprağımı basıyorum ha. Orhan Gazi olarak ölmedik. Kaç yüzyıl, kaç yüz yaşındayız orasını bilmiyorum ama zaten Orhan Gazi seksen yaşında ölüyor. Biz çoktan biz yüzü geçtik. Yüzden fazlayız. Orasının garanti de. Efla alalım. Boğdan'ı alalım. Vermedi la. Ragusa'yı alalım. Çünkü ben almasam başkası alacak. doksan bin orduyu arkadaşlar Memlük sınırına gönderiyorum. Aslında Memlük sınırı dediğimde denize gönderiyorum da. Memlük aslında denizden saldırmak hiç mantıklı bir fikir değil. Ama yapacak bir şey yok. Haydi saldırdık. Bir defa girdik, yapacak bir şey yok. otuz gönder. on da burada kalsın ki korusun burayı. on gönder. altı gönder. Ne oluyor lan? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Memlük deniz üzerinden daha çok saldırıyor bize. O yüzden deniz üzerinde çok fazla ordu koyduğumuz zaman saldıramaz. Bunda gelmeye çalışıyor yani bayağı bir. Baksana ordunun anasını ağlatmış. Kahire'yi düşürebilirsek iyi olur da zannetmiyorum. Ağlan Kahire düştü. Tamam siz de saldırın. Siz de gelin. Bin orduyu buraya göndereceğim. Güzel, Memlük düştü. yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir tamam. Memlük'ün tüm topraklarını aldık. Evet, altın diye bir şey kalmadı ama asimile yapmayı başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Riga. Ya oğlum Riga kim ya? Riga kim Allah aşkına? Riga, Riga şurada bir yerde. Nerede oğlum bu Riga la? Ben şurada kiminle savaştı onu da bilmiyorum. Bu mu? Yok bu ne? Kim oğlum bu kim lan? Şu. <laughs> Vay anasını satayım. Tamam. İyi oldu iyi. En azından ilişkimizi düşürmemiş olduk, tamam mı? Haydi haydi. Başkenti İstanbul'u yapalım bu arada. Orhan Gazi fethetti çünkü. Başkenti taşı İstanbul güzel. Kim kapitül oldu onun? Tamam, Memlük komple asimile yapmaya başladık. elli bin ordu kaldı. Kahire'ye gönder onu. Ya da ne siktir et Kahire'yi, sen şeye gönder. İstanbul'a gönder. İstikrar yüz... Oha. Neden la? Bunların yüzünden galiba. Hala bizi tanımıyor, tanımayan de şeyler var. Şehirler. Baksana Macaristan'ı yani hükümümüz altına aldık bile. Memlükleri yavaştan düzenledik. Kıbrıs zaten bizim oldu. Anadolu oğlum şurayı neden yapamadık anasını satayım? Nüfusun bilmem kaç Ankara. Eskişehir o da, Ankara'da değil. Burada yüzde yüz Osmanlı, yüzde bilmem kaç da şey, yirmi dört kişi sadece. <laughs> Bizans yirmi dört kişi. Bayağı o yirmi dört kişinin amına koyayım. Burada hiç başka bizim baş şeyin başkentimiz yani. Oha lan. Bayağı bir toprak almışız ha, ben farkında değilim. Savaşıp savaşıp gidiyorum da. Bizans da alalım.
Trablusgarp eyaletini aa, alamayacağız. Sonra alırız. Kimi alalım? Mesela Tilimsan olur. Tilimsan'ı alalım. Başka kimse almasın maksat diye alıyorum ben. Şu anda sadece ilişkimiz düşük olan devletlerle ben e, ultimatum atıyorum. İşte Bitlis. Aldık abi. Ermeni krallığını da alalım. Gürcüleri de alamıyoruz, tamam. Ee, Klik abi şeyi alalım, Dulkadir'i. Ordu yok. Ordu yok.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Kilikya'ya savaşımı ilan ettim, onu aldım. Abi sen boş yere saldırıyorsun. Oğlum şundan barış yapsanıza lan. İlla ben mi yapayım? Buraya ordu basayım, maksat oralardan girmesin. Tamam, Dulkadirleri de düşürdük. Şöyle iyi oldu. Asimile yapmıyorum lan ben, alıyorum da. Ananın gözü ne oldu? Lan ne oğlum, neredeyim ben? Ha, buradaymış. Aleppo. Nerede Aleppo lan? yetmiş. yetmiş az değil mi la? Çok çok oldu. Dur bir saniye, fazla bastık. Tam seksen yeter. Fazla da abartmayalım. Bunu ultimatum alsam kabul eder mi ki acaba? Zannetmiyorum ama yani denemekten zarar gelmez. Yok etmedi. Gürcüler etmiyorlar. Tebriz. Alırız Tebriz'i. Tebriz'i aldık. Erdebil'i alırız. Haçim, Haç'ın melikliğini alırız. Haç'ın melikliği. Haç'ın melikliği.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan,
Vay anasını satayım. Şirvan'ı alırız mı? Alırız. Gazi Mukur'u alamıyoruz. Erdelan'ı alırız. Alırız. Anasını da ağlatırız. Şunu da alalım. Gilan eyaleti. Maksat arkadaşlar böyle küçük küçük devletler ona bununla ittifak oluyorlar. Fadılları alırız. Analarını ağlatalım şöyle. Anazah'ı alırız. Böyle ben konuşmama gerek yok aslında. Direkt alıp alıp gidebilirim de. Şu Cavay Calaydris. Aklıma bir fikir var da olur mu ki? Ana ne oldu la? Arkadaşlar bunu da aldık. Şey pardon. Vassal yaptım da ilhak edeceğim. Süre dolmadan ayrılırsa orasını bilmiyorum artık. yedi tur kaldı. dört tur kaldı. Bir tur. Tamam. Hemen ilhak ediyoruz. Tamamdır. <laughs> Hiç, hiç savaşmadan toprak şey pardon. Doğru, hiç savaşmadan toprak alma iyi bir şeymiş. Tak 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 tak. Oğlum şu asimile bayağı uzun sürüyor ya. Oğlum hani otomatik asimileyi de anlattım, otomatik asimilesi bir boka yaramıyor. Bu arada arkadaşlar Age of History üçün mekaniği C K üç ve E U dörde e, yakın olduğu için benim yabancılık çekeceğimi zannetmiyorum. O yüzden incelemede yine inceleme yapacağız bu arada. Yani değişiklik elbet ki vardır. Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldim. Umarım beğenmişsiniz. Bir sonraki bölümde final yaparız. E, zaten ya alacağımız başka toprak kalmadan satayım. Bir sonraki bölümde final yapalım. Ondan sonra Age of History üçe, Age of History üçe geçeriz zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup videolara katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.